Evet. Bayağıdır Minecraft videosu gelmiyordu. Oğlum ses yükseltici program indirdim. Çok pis yükseltiyor. Var ya. Kanalımda bir tane Minecraft videosu vardı. Ben de biraz daha olsun istemiştim. Onda da Minecraft'ta öldüğümde Roblox hesabı veriyordum. Bams bams bams. Bams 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 bams. Bams. Çöle geldik. Aynen. Köy değil çöl. Var. Tavsan. Tavsan Pro. Ben neden bu kadar küçüğüm? Hele ne yapabilirim buna? Benim kağıt bulmam gerek. Ki nereden bulacağım? Waps. Backrooms oynamamı isteyenler yorumlara yazsın. Backrooms oyna diye. Waps. Evet. Waps. Oh. Bams. Şuraya bir Ba- bana odun gerek abi. Ağaç falan yapsam. Akşam olacak birazdan çünkü. Kılıç falan yapmam gerek, odun gerek. Ki şu an burası çölün ortası. Nerede olacak ki? Çölün ortası dedim de. Şuralar çöl değil. Bombs. Hop, o, hops, a. Evet. Odunlar şurada var. Şurada. O zaman gidelim. Derden Armağan Spiderman, Derden Armağan Spiderman, Derden Armağan Spiderman, Derden Armağan Spiderman. Kır.
Bams. Bams. Siliyor, bams siliyor. Bams. Doom siliyor, bams siliyor. Söyle söyle. Ve söyle böyle. Böyle de tamamdır. Crafting table'ı koyalım. Kılıç. Ee, başka ne? Bunu neden yaptım bilmiyorum. Düşme. Of. Buna tarhana isteriz. Arkadaşlar köy buldum. Arkadaşlar köy buldum. Köy buldum. Yemin ediyorum köy buldum. Aa, köy buldum. Selam tavşan. Suyun üstünde köy var. Aa, merhaba köylü. Köyünüze gelebilir miyim? Bura neden sular altında? Tsunami mi oldu? Ben nefes almadan atlamayın. Suya asla nefes almadan atlamayın. Bir de suda nasıl nefes alacağım diyenlere, suda üfleyerek nefes alıyorsunuz. Yavaş yavaş üfleyerek. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu ev benlik değil. Oh. Ah. Ben su eve gitmek istiyorum.